Evet, şimdi bu ne? Bu çok dolaşıyor sosyal medyada. 7 Nisan tarihi söyleniyor. 7 Nisan'a 12 itibariyle giriyoruz.
Evet.
Nedir bu 7 Nisan mevzu? Bir sesini açın, baştan bir izleyelim bakalım.
<coughs>
Huh? It looks like he's
Namaz kılıyor bu.
Namaz kılıyor.
Namaz kılıyor.
To the east! The Middle East!
Yöne bakıyor, Orta Doğu diyor.
Orta Doğu diyor.
Evet.
Orta.
Ve 7 Nisan tarihi nedense sosyal medyada ne olacak?
Şimdi bu bizden aldıkları
To the east!
Sesi kısın.
The Middle East!
bizim Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla ilgili hadis külliyatında olan çok önemli bir detay var.
Mecca! It looks like he's praying.
Ramazan ayının ortasında diyor tam olarak hadiste.
To the east!
Ramazan ayının ortasında
Cuma'ya denk gelmesi lazım ama hocam.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecenin fecir, yani sabah namazından önceki saatte bir ses duyulur şeklinde çeviriyorlar ama orada bu sesle ilgili Cebrail Aleyhisselam'ın sesi ilk ses, ikinci ses de Deccal'in sesi olarak veriyor ama asestumuha, yani hissedilen bir durum olarak aslında bu
Cuma'ya bağlayan gece.
Yok, atmayın, kalsın.
hadiste tam olarak geçen hissedecekleri bir ses, bir değişiklik olur diyor. Perşembe gecesini Cuma'ya bağlayan sabaha karşı. Ve sorduk diyor, burada sayha olarak geçiyor bu ses. Sahabe Aleyhisselatü Vesselam'a sorduk diyor. Sayha nedir ya Resulallah dedik diyor. O da diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ramazan'ın ortasında Cuma gecesi, Perşembe Cuma'ya bağlayan gece ayakta olanları oturtacak, oturanları ayağa kaldıracak. Ve depremlerin çok olduğu senede meydana gelecek bir depremlerin kesinlikle o yüzden, çünkü bu yıllardan beri beklenen bir tarih.
He, o yüzden şu anda sosyal medyada çok dolaşıyor. Depremlerle bağdaştırılıyor.
Yıllardan beri beklendiği için İslam alimlerinin çoğu tevatür dediler bu hadis için. Yani sahih değil dediler.
Dediler.
Çünkü ne zaman geleceği de belli değil. Beklenen senelerde de gelmedi ancak
Yani bu gece mi bekleniyor o zaman hocam?
şimdi Perşembeyi Cuma'ya bağlayan Ramazan'ın başladığı, bu sene öyle başladık Allah'ın izniyle 23 Mart'ta.
Evet.
Perşembeyi Cuma'ya bağlayan Ramazan'ın tam ortasında yine Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecenin sabahında fecir, yani sabah namazından önceki saatte diyor. Allahu alem.
Ya bu gece, yani
Şimdi
Bu gecenin sabahı
iddia o, öyle diyelim. Korkutmak yani ya da
iddiası bu. Lakin
iddia bu.
müjde ise müjde,
Tabii bu
tabii.
herhangi bir şey söylemiyorum ama sabah namazından önce beklenen bir durum şu anda.
hadislerde yer alan önce beklenen
Şimdi Türker Bey
Bu gece.
bir durum. Evet.
2 gün önce bunun denemesini yaptılar. Nerede yaptılar? 22 numaralı videomuzu alırsak Avustralya'da bir ses, bir uğultu meydana geldi.
Verin 22 arkadaşlar. Yani bu gece ne olacak? Cübbeli Ahmet Hoca da bununla ilgili bir şey konuştu, vereceğiz birazdan.
Bir sesini açabilir.
Sesini açın bunun, burası Avustralya. 2 gün önceki kayıt.
You can hear that, right? Yeah, what is it? I've got no idea.
Kulakla duyulabilen bir
Duyabiliyor musun diyor. Bu ne diyor?
Kuyruk.
ses var burada.
Ben bu videoyu çok araştırdım Türker Bey.
Nedir hocam?
Şimdi bu videoda eğer bir montaj yoksa, yani sonradan yapılan bir montaj kaydı yoksa, bu tamamıyla bir mekanik dalga frekansı.
We're up at Bonnie Doon.
Mekanik dalga frekansı depremi tetikleyebilen bir frekanstır. Havada serbest radikaller olarak dolaşan bir frekanstır.
Can't see anything, but I can certainly hear that.
Yani burada bir canavar sesine addedilmiş. Lakin eğer tekrar söylüyorum bir montaj yoksa seste, ben çok inceledim, bir montaj yakalayamadım.
Alien.
Montaj yoksa bu bir deprem tetikleme sesidir.
Çok montaj gibi de durmuyor.
Bu bir denemedir. Yani adamların kurgusu sadece bir bölge, bir ülke için geçerli değil.
What is that?
Tüm dünyada var olan puzzle'ları birleştirmek için yapıyorlar. Yani kendilerinden olanlara mesaj veriyorlar.
Tekrar verin Simpson'ları.
Buradaki ses tamamıyla, bakın tamamıyla Hakan Hocam'ın bahsetmiş olduğu
7 Nisan.
That is weird.
konuyla paralel işliyor. Dünyanın şu anda farklı bölgelerinde benzer seslerle ilgili videolar var. Tabii doğruluğu teyit etmeye muktedir.
Ya bir dakika, şimdi izleyiciler kafası karıştı. Şöyle yapalım. Yani sosyal medyada atılan iddia, ortaya atılan iddia şu. 7 Nisan sabaha karşı Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratıyla ilgili bir şeyler olacak.
Şimdi tam hadisi tam aktaralım.
Arkadaşlar Jimmy'ye konuşurdum.
İzleyicilerimizin kafa karışıklığını da ortadan kaldırmak için. Şimdi Ramazan'ın ortasında sayya, yani bu hissedilen sesle birlikte başlayan süreç, Nisan ayı sayarsak Ramazan'ı, akabinde Şevval ayında yani Mayıs ayında Mayma, yani soğuk savaş gibi karışıklıklar başlar diyor.
Evet.
Bu bütün dünya ile ilgili. Tarih tarih 4 ay boyunca veriyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Şevval'den sonra bu soğuk savaş gibi karışıklıklardan sonra Zilkade ayında, yani Haziran ayında Tamis, yani kabilelerin ayrılması, kutuplara ayrılmak. Bu milletler olarak da düşünebiliriz, kitleler olarak da düşünebiliriz. Bir kutuplaşmadan bahsediyor Zilkade'de, yani Haziran ayında.
Evet.
Zilhicce'de, Zilkade'den sonraki ay, ki bu Zilkade, Zilhicce ve Muharrem haram aylardır Recep ayıyla birlikte. Zilhicce ayında, Temmuz ayında kan dökülmeye başlar diyor. Ve Muharrem ayında ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ey Muharrem diyor, 3 kere tekrar ediyor bu Muharrem'i. Ve Muharrem ayında insanlar birbirlerini çatır çatır öldürmeye başlarlar diyor. Ağustos ayı. Ağustos 2023'ten bahsediyoruz. Eğer bugün bugünse. Ve akabinde burada ekranda gördüğümüz Mehdi Aleyhisselam'ın fereciyle ilgili bekleyin diyor.
Şu.
Artık onun zuhuratıyla ilgili
İlk ses Cebrail'in sesi, ikinci ses de şeytanların sesidir. Ramazan'da ses, Şevval'de kargaşa, Zilkade'de kabileler ayrışır, Zilhicce'de hacılara saldırı olur.
Evet.
hacılara saldırı da var, kan dökülmesi de var.
Muharrem ayının başında belalar olur, sonunda ümmetimin Mehdi ile fereci kurtuluşu olur.
Evet. Böyle bir geçiş döneminden bahsedildiği ve Cübbeli Ahmet Hoca'nın da aslında yaklaşımı doğru, hadisler de doğru takip edilmiş.
Hadiste de çünkü takip ederek Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla ilgili bilgi de verdi dönemde ama geçen o Mart ayındaki durumdan sonra çok yorulduğu için çok net konuşmuyor.
Evet.
Tabii opsiyonlu konuşmak durumunda
Tabii orada Cübbeli Ahmet Hoca söylediği tarihte Şanlıurfa'daki sel mevzu olduğu için
olduğu için Allah alem bilemeyiz bu Ramazan mı değil mi? Ancak verilen bilgi itibariyle, günler vesaire itibariyle bilgiler tutuyor.
12'ye verin arkadaşlar. O zaman birazdan Cübbeli ne dedi bu tarih için? Çok yeni sıcak görüntülerle söyledi. Ama ilginçtir. Tam da işte Ramazan'ın 15. gecesinden sonra ne olacak diye soruyoruz ya. April 23, yani 23 Nisan'da İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta bir siren çalacak ve bu tatbikata Armageddon tatbikat dediler.
Tatbikatı.
Bayram değil, seyran değil. Neden Armageddon tatbikat?
Niye yaptılar?
Adı niye? Bir duyalım sesini. Telefonlar nasıl çalacak? Evet. Türkiye'de de yapılmıştı bu.
Evet.
Ama neden adı Armageddon?
Şimdi
Şimdi bizdeki, pardon hocam, bizdeki
buyur hocam.
Hemen Hakan Hocam, sonra Mustafa Hocam.
hemen bir cümle.
Tabii.
Hadiste 23 Nisan Şevval'in tam başladığı yer. Ramazan'dan Şevval'e geçtiğimiz yer ve Soğuk Savaş gibi karışıklık döneminin girdiği yer olarak veriyor kapı.
Evet.
Ve Armageddon yani Melhame-i Kübra'nın hazırlığı olarak veriyor.
Kübra. Şimdi sevgili Hakan Hocam, sevgili Türker Bey, bizi izleyen kıymetli izleyiciler.
23'ü verin arkadaşlar.
Az önce bir dünya üzerindeki bahsi geçen konjektürel süreçten bahsettik. Şimdi gelelim hepsini puzzle'ların birleştirelim. Nisan, biraz önce Hakan Hocam bahsettiği hadislerle vakıf olan süreç. 23 Nisan, bu Armageddon tatbikatı. Peki 23 Nisan'dan sonra ne var Türker Bey?
Virgül atsana hocam. Tam Armageddon dedin ya. Doğru cevabı söylüyorsun aslında. Belki izleyicilerimiz de bizi izliyordur. <laughs> Sorumuz var. Kıyamet Savaşı olarak bilinen savaşın adı nedir? Ekranlarını yeni açanlar vardır. Hakan hocamızın yeni kitabı Göklerden Gelen ve Kendini Bil kitabını göndereceğiz. 10 kişiye göndereceğiz. Onar gönderelim hatta. Ne var ne yok Beyaz Instagram hesabını takip edin. Hem de son fotoğrafın altına Mustafa Hoca söyledi doğru cevabı az önce. Kıyamet Savaşı'nın adını söyledi. Onu yazın arkadaşlar. Buyurun hocam.
Armageddon tatbikatı. Peki Armageddon tatbikatından sonra ne var Türker Bey?
Ne var hocam?
6 Mayıs'ta
Ne olacak 6 Mayıs'ta?
İngiltere mi?
Kral Charles'ın taç giyme töreni var.
Daha hala giymedi tacı.
Tabii giymedi.
Evet, giymedi.
Çünkü o belli tarihler var, onları bekliyor.
Peki neden 6 Mayıs'ta? Yani kraliçe Ekim'de öldü.
Kral Charles'ı verelim.
Kraliçe Ekim'de öldü. Aradan geçen zaman zarfına bakalım.
Niye bu kadar beklendi?
Şimdi İngiliz kraliyet ailesinde ve az önceki bahsetmiş olduğumuz Lord Bright hanedanlığında semboller ve sayılar çok önemli yere sahiptir. 6 Mayıs onlar için kendi dillerinde bir ekinoks başlangıcıdır. Yani normal ekinokstan farklıdır. Yani bir gematre ritidir.
5 Mayıs gecesinden başlayan 6 Mayıs'a başlayan.
Tabii 5 Mayıs gecesinden başlayan.
Evet.
Şimdi 23 Nisan'da Armageddon tatbikatı İngiltere'de. 6 Mayıs'ta Kral Charles'ın taç giyme töreni, az önce Hakan Hocam'ın bahsetmiş olduğu mübarek aylardaki olaylar. Şimdi bunların hepsine baktığımız zaman tamam, bir hadis külliyatı var, bir hadisin devam eden silsilesi var. Lakin adamlar bizim dini mübinimizi bizden daha iyi takip ediyorlar.
Tabii.
Doğru.
Şeyde de az önce Simpson'larda da ne dedi? Who control British Crown? İngiliz tacını kim yönetir? Biz yönetiriz dedi.
Biz yönetiriz dedi.
Illuminati. Simpson'larda öyle dediler.
Ya o çok açık söylemişler.
Çok net söylüyor.
Çok açık söylediler. Peki burada Kraliçe Elizabeth'in öldüğünde ilk cenazeyi nereye götürdüler? Naaşını.
Nereye hocam?
Bir baykuş sembolünün önünde. Aslında dünyadaki var olan küresel oligarklar iki ana kanada ayrılır. Bir tanesi baykuştur, diğeri kartal olan rittir. Yani bunlar iki önemli kutuptur.
Kartal tarikatı vardır.
Evet, kartal tarikatı. İlk önce baykuş ve sonrasında kartal tarikatına götürdüler. Şu an Kral Charles da bu baykuş tarikatı olan tarikatın bir üyesi. Fakat kendisi bu üyelikten ziyade bir orada nasıl diyeyim, piyon, memur.
Memur.
Bravo hocam, memur. Bütün süreci karşımıza aldığımızda evet bir yine sembol ve ritüeller günleri bizi bekliyor olabilir. Çünkü bu tarihlerde ve öncesinde ve sonrasındaki
Yani sen diyorsun ki 6 Mayıs Kral Charles'ın taç giyme töreninin olduğu gün öncesi ve sonrası dikkat.
çok dikkat etmemiz lazım.
İngiltere 23 Nisan'da Armageddon tatbikatı yapıyor.
Evet.
Dikkat. Ve de birdenbire tüm sosyal medya Ramazan'ın 15. gecesinden sonra ne olacağı konuşmaya başladı.
Yani önümüzdeki
Hocam bu önündekiler ne bu arada? Şöyle hızlıca geldim ama. Yani birazdan Mustafa Hoca canlı yayında bir frekans testi yapacak. Bir şeyler var. Ben de bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Ne yapacağını bilmiyorum.
Hocam onlar Eolo skalar enerji bobinleri. Biz onlarla ilgili çok özel bir detay ve deney yapacağız. Herkesin şok olacağı bir deney.
Birazdan o zaman.
Neden bunu yapıyoruz? Deneyde hepsini tek tek anlatacağız.
Peki Cübbeli Ahmet Hoca ne dedi? Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca 2 yıl önce Ramazan'ın 15. gecesine dikkat diye bir video çekmiş. Ama şimdi yeni taptaze bir video çekti.
Cübbeli Ahmet Hoca daha önceki yayınlarında, kitaplarında da yazdı ki hadis külliyatında çok önemli bir nokta aslında. Çünkü Mehdi Aleyhisselam'ın
Ama o diyor ki yani bu Ramazan o Ramazan değil diyor.
belli olmaz diyor.
Öyle mi? Bir izleyelim bakalım.
Allahu alem.
Evet, Cübbeli Ahmet Hoca böyle diyor. Sosyal medyadaki iddiaların yanı sıra. Bir şey söyledin hocam, onu tekrarlar mısın?
Nida hadisleriyle sayha hadisleri ayrı hadisler. Gökten belirecek bir sembol ile gökte hissedilecek, sesle birlikte hissedilecek durumlar farklı hadislerde yer alıyor. Nida hadisinde güneş tutulması ve ay tutulması var.
9'u tekrar verin.
Sayhada güneş tutulması ve ay tutulması yok. Yani bu beklediğimiz Ramazan'ın ortasındaki 15'indeki hadiste güneş ve ay tutulması yok Ramazan içerisinde. Dolayısıyla ikisini beraber ele almış hoca. İkisi beraber ele alınmıyor. İkisi farklı dönemler. Güneş tutulması, ay tutulması ile ilgili de bir bölüm var. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla ilgili o bu yıl zaten geçmiyor. O ikisini beraber yorumladığı için bu yıl değil dedi.
Dedi.
Biz de bu yıl olduğunu söylemiyoruz ama günler itibariyle böyle bir yaklaşım var.
Var.
Ve özellikle hareket ettiğimiz nokta da depremlerin bol olacağı sene olarak
Sene.
Evet, zaten oradan çok mevzu patladı. Bu kadar depremin üzerine böyle bir şey olunca 7 Nisan tarihi çok konuşuluyor.
oradan patladı mevzu.
Yani bu sabah saatlerine doğru böyle bir uğultunun duyulabileceği söyleniyor.
Ve şöyle bir şey var. Yine izleyicilerimize bilgi mahiyetinde verelim. Olur hissedilir hissedilmez. Allahu alem. Tabii birkaç saat var sabaha karşı.
Evet.
Olur da böyle bir durum hissederseniz diyor. Tavsiye var burada. Böyle bir durum hissederseniz pencerelerinizi kapatın.
Kapatın.
Mustafa Hocam'ın dilinde tüyünün bittiği <laughs> hadise.
Bu fine frekansa geldik.
Yıllardır söylediğimiz konu.
Pencerelerinizi kapatın. Sabah fecir namazı, sabah namazınızı kılın. Dua ile birlikte mümkün mertebe secdede Subbuhun Kuddüs'ün zikri yapın diye tavsiye ediyor Peygamber Efendimiz ki bu sayhadan, yani bu titreşimden etki almayın, etkilenmeyin.
Yani bu iddialar çok konuşuluyor. Bizde herkes ne var ne yok tabi bunlar konuşulduğu için bana atıyor.
Evet.
Bu sabah saatlerini izleyeceğiz, göreceğiz. Bir uğultu sesi duyulacak mı, duyulmayacak mı göreceğiz.
Duyulacak mı, hissedilecek mi? Allahu alem ama
Hissedilecek mi ya da o Ramazan bu Ramazan mıdır, başka bir Ramazan mıdır? Hep beraber bize takip edeceğiz.
ki burada acizane benim yorumum çok gürültülü bir sesle değil ama herkesin hissedebileceği.
Bir tiz ses.
Oturanı, evet, oturanı ayağa kaldıran, ayakta olanı oturtan, yani bir karmaşa, bir soru işaretinin ortaya çıkacağı bir kaotik bir durum.
Bir tiz ses. Kaos sesi.
Bu durumda kendinizi kapatarak, izole ederek, burada resmen o frekansa karşı izole edin, kendinizi kapatın diyor. Pencerenizi kapatın ve namazınızı kıldıktan sonra tesbihata başlayın. Subbuhun Kudüs'ü, Rabbinizi alarak kendinizi yükseltin diyor.
He.
Çok mantıklı değil mi?
Çok mantıklı hocam. Zaten biz yıllardır bir elektromanyetik pandeminin olabileceğini, bir elektromanyetik dalgaların bütün insanlığa zarar verebileceğini ve bu konuda neler yapabilmemiz gerektiğini anlatmakla mükellefiz.
Tabii.
Şimdi bunlar anlattığımızda bize komplocu yakıştırması yapanlar, böyle şey olur mu diyenler şu anda neler yapabileceğimizi tartışıyorlar.
Tabii.
Evet, kadim Anadolu coğrafyasında bu uygulamalar binlerce yıldır vardır değerli izleyiciler. Lütfen sizler de araştırarak eski mabetlerimizin yapım şemasını sentezleyerek ve örnek alarak kendi koruma kalkan alanımızı oluşturmak zorundayız. Neden bunu yapmak zorundayız? Sadece bunlara binaen mi? Hayır. Şu an güneşte meydana gelen bir güneş patlaması var. Bir elektromanyetik fırtına ve dalga dünyamıza doğru zuhur ediyor. Böyle bir durum söz konusu. Biz bunlara karşı her şey sadece devletten veya başka bir kurumdan beklenmez. Önce kendi enfüsü dairemizde kendi korumamızı yapmak zorundayız.
Peygamber Efendimiz neden bu kadar detaylı Aleyhisselatü Vesselam anlattı?
Evet.
Müminler kendilerini koruyabilsinler diye. Çünkü bu manyetik saldırılar o gün sayha diye bahsedilen, titreşim ve ses olarak bahsedilen saldırıların ne olacağını biliyordu ve ümmeti Muhammed kendini koruyabilsin diye bunları detaylarıyla bütün sahabelere anlattı ki ulaşsın ki ulaştı.
Vesaire bahsedilen.
Dedelerimizden, nenelerimizden gelen bilgileri hatırlayalım. Alametlerle ilgili kıyametin küçük alametleri, büyük alametleri neler olacak? Bunlarla ilgili neler yapmamız lazım yüzyıllardan bu yana. Hem gelenekle hem ocaklarla birlikte hem de yazılı olarak geldi. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz biz bu süreci sağlam adımlarla iman ile geçebilelim diye bu bilgileri veriyor.
Verdi. Doğru.
Çünkü bu kuvvet karşısında yapabilecek teknolojik bir takım bazı savunma teknikleri var ama iman kuvvetiyle buraya geçeceğiz Allah'ın izniyle.
20'yi verseniz arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir görüntü. Kıyamet günü için vatandaşlar sığınaklara erzak yığmışlar. Bu tip bir Amerika Birleşik Devletleri'nde hazırlığın olduğu belirtiliyor.
Bahsediliyor.
Bir panik havası da var. Tüm dünyada aslında var.
Var, var.
Birazdan Trump'ı da vereceğiz ama arkadaşlar özellikle söylüyor. Cübbeli Ahmet Hoca bir kere daha dinleyelim. Tamam, rejiye uyalım. Cübbeli Ahmet Hoca'yı bir kere daha dinleyelim. Ne diyormuş? Çünkü hani kafa karışıklığı olmasın, korkanlar vardır, rahat uyumayanlar vardır.
Evet.
Bir dinleyelim ne demiş Ahmet Mahmut Ünlü. Ona göre konuşalım yine. Evet, Cübbeli diyor.
Sormayın diyor.
Evet.
Ya,
Bir bakalım görelim diyor. Peki şimdi bir yandan da İstanbul'da Çeşme'de enteresan şeyler yaşanıyor.
bakalım görelim.
Çeşme açıklarında bir hortum var. 26'yı görelim. Çeşme açıklarında hortum. Daha kıyamet alametlerine değineceğiz. Daha çok konuşacağımız şey var. Zaman da çok hızlı akıyor. Evet, Çeşme'de Alaçatı açıklarında bir hortum oluştu. Sesi de varsa sesini de açın arkadaşlar. Daha yeni bir görüntü bu. Hortumlar da görülmeye başlandı. Ve yine 27'yi peşine verin. Çeşme'de kar yağdı efendim.
Dolu.
Yani dolu kar, bakar mısınız?
Şiddetli bir dolu.
Kar küreyici çıktı sokaklara.
Evet. Çeşme tarih...
Nisan'da Alaçatı sokaklarında enteresan bir görüntü. Bakın.
Peki Irak'ta ne oldu Türker Bey? Kum fırtınası var şu anda.
Irak'ı da görelim. Burası Çeşme efendim, yanlış anlamayın. Hani doğu bir bölgemiz değil. Burası da Irak kum fırtınasından göz gözü görmedi.
Irak.
Suriye'de fırtınadan insanlar öldü yine.
Evet.
Evet, Suriye'de de var öyle bir şey.
Yani aslında dünyada insanlığa, dünya sizin yapmış olduğunuz bir sisteme ben karşı çıkıyorum diyor. İlahi sistem olarak diyor. Yani insanlık var olduğu süreden beri dünya rezonansına maalesef müdahale ediyor.
28'i verin.
Yanlış noktalardan müdahale ediyor. Bilerek müdahale ediyor.
Bu da Kelvin bulutları İstanbul'da görüldü.
Kelvin bulutları.
İstanbul'da.
Bilimsel açıklaması bu. Kelvin bulutları bayağı enteresan bir görüntü.
Şimdi çok açık ifşa ediyor ki 2025 yılına kadar bu bütün programı bitirip 2025 yılına itibaren bütün iklimi ben yöneteceğim diyor. Yani Allah-u Teala'nın
Tanrıcılık oynuyor.
Tanrıcılık, bravo hocam.
aynen öyle tanrıcılık oynuyor. Tek cümleyle.
Adamların zaten derdi şu Türker Bey. Şu anda ne yaşıyoruz biz? Karbon salınım konusunu dünya genelinde konuşuyoruz.
Yapay gıdaları konuşuyoruz. Böcek yemeği konuşuyoruz.
Evet, onu da vereceğiz.
Bunları bize adapte ediyorlar. Şimdi 2023 ve 24 yılı 2025'e çok hızlı ulaşmamız için çok fazla dünya gündemi meşgul edilecek ve insanlar bir konuya adapte olamadan 2025'e sürüklenmek istiyor.
17.
Neden 2025? Asıl planları 2025 yılından sonra başlayacak.
Evet.
Yani Ajanda 2030'un ilk birinci ayağı 2025.
Neden hocam?
Ve ben bunu korkutma manasında söylemiyorum. Bu bir iddiadır. Öncelikle onu söyleyeyim. 2025 sonrası biz Covid kısıtlamalarını dünya nüfusu olarak, dünya insanlığı olarak mumla arar hale gelebiliriz. Çünkü plan bize bunu gösteriyor. Yani doğru gıdaya ulaşamayabiliyoruz. Kendi
Başta sarsanıza görüntü.
farz olan ibadetimiz olan, Müslümanlara farz olan kurban ibadetini maalesef eğer biz bu çizgide gidersek elimizden alacaklar.
Kurban diyorsun. Bu görüntü yanlış anlamayın burada. Böcek bunlar efendim. Yakında görebiliriz bence. Yakından da şöyle bir çeksin arkadaşlar. Evet.
Bu bir restoran, bu bir...
Bunlar böcek. Restoranın menüsü bu.
Evet.
Yani bizim protein fazla diyerek böcek yedirme olayına kadar bakın nasıl da pişiriyorlar.
Kurtlar.
Allah Allah.
İbn Sina der ki, Türker Bey her zaman söylüyoruz. Bir insan ne yerse odur der. Böcek yerseniz böcek olursunuz.
Doğru. Hakan Hocam.
Domuz yerseniz, çok özür dilerim kıymetli dostlar, domuz gibi olursunuz. Yani insan fıtratına yediği gıda bir fiil zuhur eder.
Şimdi hadislerde, hadis külliyatında da bilgiler var.
Buyur hocam.
Muhittin Arabi'nin alametlerinde de var. Tek tırnaklı ve çift tırnaklı hayvanlar, yani koyun, keçi, inek gibi, deve gibi sayılarının 7'de 6 oranında düşeceği, yani %15'i kalacak diyor.
Evet.
He.
Bu hadislerde var.
Hadislerde var.
1441 ile başlayan, yani 2020 ile başlayan süreçte 2030'a kadar miladi olarak verelim.
Süreçteki. Evet.
Özellikle 2023'ten itibaren dünyadaki hayvan sayısının çok fazla azalacağı, su miktarının azalacağı, susuzlukla ilgili hem hadisler var hem Muhittin Arabi'den gelen alametler var. Bunlarla birlikte paralel olarak Batı aleminin, karanlık kuvvetin içinde bulunduğu programı biraz süzgeçten geçirirsek neden canlı hayvana karşı insanları irite ettikleri, işte yok karbon salınımı yok
15'i bir.
Evet.
Bakın burası Hindistan toplu inek ölümleri.
vesaire. Evet, burada ki ölümler gibi aşı
54 bin ne yakın inek burada.
54 bin.
54 bin.
yapıldıktan sonra, yine aşı yapıldıktan sonra yani resmen katlediliyor.
Aşı yapıldıktan sonra bunlar Türker mi?
Evet.
Peki.
İnsanı kendi doğasından uzaklaştırıp onların istediği kıvama getirebilmek için oynanan takipler ve oyunlar.
Uzaklaştırıp.
Ve burayı hocam Burayı 2025 yılına kadar olan süreci özellikle hazırlayıp 2025'te büyük planları var. Bize göre Deccal'in zuhuru, onlara göre Mesih'in zuhur ettikten sonraki dönem 2030'a kadar olan dönemle ilgili çok büyük planları var ki yediğimize, içtiğimize, soluduğumuz havaya, yağmura, yağışa, kara, fırtınaya haşa hükmederek, az önce söylediğin gibi tanrıcılık oynayarak program içerisinde bir program, program içerisinde bir iz düşüm,
34 arkadaşlar.
Evet.
aydınlık içerisinde bir karanlık var etmek üzere çalışıyorlar.